Uzay, dünya atmosferi dışında yer alan ve var olan her şeyi içine almış olan sonsuz boşluğa verilen isimdir. Ortalama sıcaklığı -271, mutlak sıfır noktası ise -274 santigrat derecedir. Uzayda milyarlarca galaksi bulunduğu tahmin edilmektedir. Bu tahmini galaksilerin içinde milyonlarca yıldız sistemi, gezegen ve asteroid bulunmaktadır. Açık bir gecede gördüğümüz gökyüzünü uçsuz bucaksız olarak algılarız ama aslında sadece çok yakın komşularımızı görmekteyizdir. En açık gecelerde dahi gördüğümüz yıldız sayısı 2500'ü geçmez. 2500 yıldız galaksimizde bulunan tüm yıldızların 100 milyonda biridir. Yani kabaca hesaplamamız gerekirse dünyadaki her bir kum tanesi için evrende 10.000 yıldız, 100 dünya benzeri gezegen olduğu bilinmektedir. Fakat evren hakkında belki de en çok merak edilen konu yalnız mıyız, değil miyiz? En zeki varlıklar biz miyiz, yoksa evrende bizden daha üstün bir varlık yaşıyor mu? Büyüklüğü tartışılmaz olan evren hakkında birazcık düşününce birçoğumuz bir şeylerin farklı olduğunu hissediyoruz, değil mi? Bu denli büyük bir evrende bizim kadar gelişmiş canlıların var olması matematiksel olarak ihtimaller dahilinde olduğu gibi daha az ve daha çok gelişmiş canlıların olabilitesi de mümkündür. Dünya dışı yaşam ve uzaylılar ile alakalı haddinden fazla teori ortaya atıldı ve atılmaya devam ediyor. Her ne kadar ortaya atılan iddialardan birçoğu asılsız ve gerçeği yansıtmasa da tarihimizde dünya dışı yaşama kanıt sayılabilecek birçok olay ve bizzat üzerinde yaşadığımız dünyada bulunan gizemi hala açıklanamamış yapılar vardır. Dünya dışı yaşam, kökeni dünya olmayan yaşamdır. Hali hazırda dünya dışında basit bakteri formunda yaşam olabileceği yönünde hipotezler bulunmakla birlikte günümüze kadar gözlemlenebilen herhangi bir dünya dışı yaşam bulunmamaktadır. Dünya dışı yaşam üzerinde araştırma yapan bilime astrobiyoloji denir. Venüs ve Mars gezegenleri, Jüpiter ve Satürn'ün bazı uyduları geçmişte yaşamın gelişmiş olabileceği veya hala yaşamın devam ettiği düşünülen yerlerdir. Stephen Hawking 2016 yılında dünya dışı yaratıklarla temas etmeye çalışmanın insanlara yarar getirmek bir yana bu temas çabalarının insanların ve dünyadaki tüm canlıların zamanında Amerika'nın yerlileri Kızılderililerin İngilizler tarafından katledilmesi gibi uzaylılar tarafından soykırıma uğramasıyla ve bir kısmının yok olup bir kısmının onların kölesi olmasıyla sonuçlanabileceğini, dolayısıyla dünya dışı hiçbir varlığa uydular aracılığıyla ileti gönderilmemesi, onlardan ileti niteliğinde tepkimeler alındığında hiçbir şekilde yanıt verilmemesi gerektiğini açıklamıştır. Bazı araştırmacılara göre uzaydan gelen yaratıklar yaklaşık 300 yıldır insanları kaçırmaktadırlar. Bir ya da birden fazla insan dünya dışı varlıklar tarafından geçici bir süre alıkonulmakta ve farklı yerlerde yaşayan birbirleriyle iletişim kurmaları hiçbir şekilde mümkün olmayan kişiler tarafından verilen detaylı kaçırılma raporları şaşırtıcı bir biçimde birbirleriyle tutarlılık göstermekte. Bunlardan bazıları şöyle.
Çiftçi Yuten ağaçlar arasında parlak cisim gördüğünde evine gidiyordu. Birden felce uğradı ve havalandığını hissetti. Etrafta büyük bir vınlama sesi vardı ve çiftçi kendinden geçerek bayıldı. Kendine geldiğinde bir dağdaydı. Aradan yaklaşık 2 hafta bir zaman geçmiş ve evinden 450 kilometre uzakta uyandı. Anatoli takma adını kullanan bir subay gölün kıyısında devriye gezerken iki insan benzeri yaratıkla karşılaşarak telepatik bağlantı kurar. Ona içecek vererek uyuturlar ve daha sonra gölün kıyısında kendisine gelir. Anatoli esirlerini komünist yapmak için zayıf bir girişimde de bulunduğunu hatırlamaktadır. Ordudan ayrılmak için yalandan delilik yaptığı suçlaması ile itham edilmesine rağmen psikolojik testler, hipnoz seansları ve bağlandığı yalan makinesinden elde edilen sonuçlara göre uzmanlarca yalan söylemediği anlaşıldı. Alvina Scott uzaylılar tarafından kaçırıldığını, çalışmalarında kullanılmak için yumurtalıklarından birinin alındığını ve böbreklerinde bulunan hastalığı iyileştirmek için kendi vücuduna bir tıbbi müdahale yapıldığını iddia etmekteydi. Gerçekten de ultrasonik testlerde hastalıklı böbreklerinin tamamen iyileştiği görülmüştür. Kendisini Hova olarak tanıtan ve insan görünümünde olan varlığın yuvarlak kafalı, gri bir vücudu olduğunu ve hipnotonik projeksiyon sayesinde kendini bize bu formda gösterdiğini öğrenmiştir. Ayrıca kendisine insan ve uzaylı DNA'larını karıştırılması ile uğraştıklarını söylemişlerdir. Manhattan'da oturan Linda Napolitan çok yüksek bir katta bulunan apartman dairesinden kaçırıldığını, yaratıklar tarafından kullanılan yerçekimini ortadan kaldıran bir ışın ile penceresinden uzay araçlarına götürüldüğünü ve burada çok ciddi bir tıbbi tahlilden geçtiğini iddia etmektedir. Asıl şaşırtıcı olan anlattıklarının iki görgü tanığı tarafından da teyit edilmiş olmasıdır. Binanın dışında bulunan ve yüksek mevkide birine koruyuculuk yapan tanıklardan biri tepesinde uçan bir kadın gördüğünü ve yanında iki gri adamın bulunduğunu söylemiştir. Jesse Long uzaylılar tarafından ilk kez kaçırıldığında 5 yaşındaydı. Kardeşiyle ormanda dolaşırken açıkta yuvarlak bir yapı fark ettiler. Uzun bir silüet yaklaştı ve iki oğlanı felç etti. Jesse soğuk bir masanın üzerine yatırılıp incelendiğini hatırlıyor. Masanın başındaki figürlerin bacaklarını dürttüğünü hissediyordu. Jesse bu olaylardan sonraki yıllarda kaçırılmaya devam ettiğini iddia ediyor. Üzerinde deneyler yapıldığını, hatta dişi bir uzaylıyla döllenmesi için spermlerinin alındığını, 1990 yılında uzaylıların ona bir bebek getirdiğini, ondan olduğunu söylediklerini belirtiyor. Şu an 65 yaşında olan Jesse, hikayesine çok fazla insanın inanmayacağını biliyor. Ancak doğruyu söylediğini iddia ediyor. Ekim 1957'de Brezilyalı çiftçi gökyüzünde kırmızı bir yıldız gördü. Bunun bir uzay gemisi olduğunu anlayana kadar yaklaştı. Sonunda üç büyük ayağıyla yere indi. Traktörüyle kaçmaya çalıştı ancak mavi gözlü minik humanoid onu yakaladı. Gemiye bindirildiğini ve vücudunun jele benzer bir maddeyle kaplandığını hatırlıyor. Sonrasında parlak kırmızı publik kılları olan dişi bir yaratıkla İlişkiye girmeye zorlandı. Amaç insan uzaylı melez üretmek ve yetiştirmekti. Boas gemiden indirildiğinde 4 saat geçmişti. Vücudunda yanıklar vardı. Midesi bulanıyordu. Baş ağrısı da eklenince doktorlar radyasyon hastalığından rahatsız olduğunu söylediler. Boas sonrasında avukat olmak için eğitim aldı ve hayatı boyunca hikayesine bağlı kaldı. Peter, Şubat 1988'de bir gece yatağında uyurken birinin ayak bileklerini yakaladığını hissetti. Vücuduna iğneler saplandığını fark etti. Felç olmuştu. Yatağın etrafında 3 varlık gördü. Bu varlıklar altın rengindeydi. Ağızlarının olması gerektiği yerde bir yarık bulunuyordu ve kocaman siyah gözleri vardı. Yaratıkların telepatiyle anlaştığını belirtti. Sonrasında kafasına bir iğne sapladılar ve bilincini kaybetti. Bu sefer uzun sarı saçlı dişi uzaylılar yatağına gelip onunla ilişkiye girdi. Olaydan sonra yanına bağlanmış bir tutam saç buldu. DNA analizlerinde bulduğu saçın insan saçından farklı olduğu ortaya çıktı. Karşılaştığı varlıkların dünya dışı olduğundan emin. Son olarak gizemi hala açıklanamayan yapı Stonehenge. İngiltere'de tarih öncesinden kalma Stonehenge adında dikili taş topluluğu gizemini hala koruyan ve günümüzdeki tüm teknolojilere rağmen tam manasıyla çözüme kavuşturulamamış yapılardan belki de en önemlisidir. Karbon 14 testlerine göre bu şaşırtıcı dikili taş topluluğu Güneybatı İngiltere'deki yerine 4000 sene önce inşa edildi. İngiltere'de bulunan bu yapı ile ilgili ortak fikir, dünya dışı varlıklar ile alakalı insanoğlunun elinde var olan materyallerden en önemlilerinden biri olduğu yönünde. Ve bu noktada tüm bilim insanlarının sorduğu soru, her biri tonlarca ağırlıktaki olan bu taşları dönemin insanları nasıl taşımış, neden taşımış ve gerçekleştirilmesi imkansız gibi görünen böyle kusursuz bir perspektifi nasıl oluşturmuşlardır? Günümüz teknolojileri ile bile yapılması oldukça zor olan bu yapının o zamanki imkanlarla nasıl ve ne amaçla yapıldığı halen bilinmiyor. Bu anlamda Stonehenge dünya dışı varlıklar ile alakalı yıllardır tartışılan kusursuz bir detaydır. Zira bu taş topluluğunun konumu ve hizalanışı da içinde başka bir gizemi barındırır. Çünkü havadan göründüğü kadarıyla Stonehenge güneş sistemimizin bir maketini andırmaktadır. Başka bir teoriye inanan kesim ise şöyle düşünüyor. Biraz önce ya da belki de şu an yolda yürürken ayağınızın altından pek çok börtü böcek karınca geçti. Hiçbirinin farkında oldunuz mu? Ya da şöyle soralım. Umursadınız mı onları? Cevap büyük ihtimalle hayır, değil mi? İşte uzaylıların dünyamızı ziyaret etmemesi ya da ediyorsa bile bizimle iletişime geçmemesinin en büyük sebeplerinden birisi olarak bu kabul ediliyor. Bizlerin burada olduğumuzu biliyorlar fakat umursamıyorlar. Çünkü geldiğimiz teknolojik gelişmişlik seviyesi onlara sorun yaratabilecek durumda değil henüz ve onlar için bir tehlike teşkil etmiyoruz. Onlar da bizi tek kelimeyle sallamıyorlar. Varlığımızın farkındalar ama insan denilen varlığın kayda değer görmüyorlar. Peki sizce uzaylılar var mı? Yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Farklı bir hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.